Evet, yazıcı alacaklar bir konuda dikkat etmeleri gereken bir şey var. Şurada şunu çektiğimiz zaman burada şu parça. Evet, kalemden göstereyim. Bu parça yazıcılarda yok. Neden yok diye sorarsanız Canon firması bunun yerini, yuvasını, her şeyini yapmış. Ama bu parça bana geldiğinde yoktu. Ben muhtemelen aracı firmadan şüpheleniyorum. Tabi bunu nasıl çözdünüz diye sorarsanız bir başka yazıcı daha vardı. O yazıcıyla bunu karşılaştırdım. İncelediğim zaman o parçanın olmadığını, onda olduğunu gördüm. Ve ondan alıp buna taktım. Bu olmadığı zaman kartuşlarımız uçları kuruyor, bozuluyor. Devamlı yazıcıyı arıza veriyor. İki sefer tamire gitti. Üçüncüsünde sorunun kaynağını kendim çözdüm artık. Artık e, mürekkep e, kurumuyor. Bu hazne bu tarafa gittiği zaman, dikkat ettiğin zaman altını kilitliyor. Şöyle göstereyim. Bakın, altını kilitliyor. Çekiyorum. Bakın, dikkatli baktığınız zaman kartuş haznesinin altını kilitliyor. Hava almasını engelliyor. Gördünüz mü? Bu parça, eğer bir yazıcı alacaksanız bu parçanın olup olmadığına dikkat ediniz. Bak bu neden. İzlediğiniz için teşekkür ederim.